Kahramanmaraş'ın Göksun ilçesinde meydana gelen trafik kazasında inşaat işçilerini taşıyan minibüsün devrilmesi sonucu iki kişi hayatını kaybetti, yedi kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre H H idaresindeki otuz bir A J Y sıfır sekiz altı plakalı minibüs, Göksun Andırın bağlantı yolu Değirmendere Mahallesi yakınlarında seyir halindeyken henüz belirlenemeyen bir nedenle şarampole devrildi. Kaza ihbarı üzerine bölgeye sağlık, jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Ekiplerin olay yerinde yaptığı incelemede Mısır vatandaşı iki işçinin hayatını kaybettiği, yedi kişinin ise yaralandığı belirlendi. Yaralılar sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından Göksun Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatılırken olay yerinde yapılan incelemelerin ardından yaşamını yitiren işçilerin cenazeleri hastane morguna götürüldü. Yetkililer kazanın kesin nedeninin belirlenmesi için teknik inceleme başlatıldığını bildirdi.